Merhaba. Bugün sizlere MOOC sisteminin en önemli kaynaklarından birisi olan classcentral hakkında bilgi vereceğim. Ana sayfasını görüyorsunuz burada. Son derece sade yapılmış bir ana sayfaya sahip. Bunun içerisinde gezinerek gayet detaylı bilgilere ulaşma şansınız var. Tabi burada İngilizce olduğunu göreceksiniz. Bu kullanıcılar açısından biraz sıkıntı olabilir. Oysa Google Translate ekleyerek bunu Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Ciddi anlamda da önemli bir başarıyla çevirdiğini söyleyebilirim. Evet, ben sizler için daha önceden yaptığım bir çevirili yeri gösteriyorum. Evet, çevirdi Google Translate burada ve gördüğünüz gibi artık Türkçe en azından başlıklarını ve özelliklerini görmeye başlıyoruz. <clears throat> Evet, arkasından tabii ki en çok oylanan ve değer gören kurslar burada gündeme gelmiş. İşte öğrenmeyi öğrenmek, elektronik döngü, dementia, demans hastalığının anlaşılması, herkes için programlama gibi, makine öğrenmesi gibi zaten bizim de bildiğimiz konularda dünya çapında birçok insan olumlu görüş bildirmiş ve değerli kurslar arasına girmeyi başarmışlar. Şimdi burada Class Central'ın yaptığı şu görmüş olduğunuz sağlayıcıların arama motoru olmak ve buraya sağlıklı bir şekilde ulaşmayı sağlamaktır. Yoksa classcentral kendisi çok özel kurslar hazırlamıyor. Bunların içerisinde en önemli gördüğüm ve her zaman örnek vermekten kaçınamadığım öğrenmeyi öğrenmekle devam edelim. Bu da en çok beğenilen kurslardan bir tanesi. Bakın burada İngilizce yine Türkçe'ye çevirmek mümkün. Ben zaman kaybı olmaması açısından çevirmiyorum. Sınıfa gidin diyor ve sınıfa geldiğimizde işte şöyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Ben bunu Türkçe'ye çevrilmiş şekilde görmenizi istedim. Burada ücretsiz kayıt 4 Şubat'ta başlıyor diyor. Sistemin tamamen incelenmesi, eğitiminin alınması ücretsizdir. Ancak sertifika benzeri belgeler istendiğinde bu ücretsiz kısmına bir miktar ücret ilave etmeniz gerekiyor. Kısa sürede anlatabildiğim şeyler bunlar. Konuyla ilgili soru ve yorumlarınızı lütfen bana iletin.